Evet arkadaşlar, biraz önce videomuz yarım kaldı. Bugün 16 Ağustos 2019 Aslan Bey'in bahçedeyiz. Ürünlerimizi size tanıtmak, göstermek istiyoruz. Her şey çok güzel. Burayı 2 yıl önce böyle biz düzenledik. Çiçek Dünyası olaraktan ben Celalettin Sever. Ve 2 yıldır da ürünlerimiz çok güzel. Şu fasulyelerden başlayalım. Ah, yıkıldı. Bakın. Böyle çok güzel bir fasulye verdi. Burada kabağımız var. Tabii oldukça toplanıyor. Pek kabak iyi olmasa da ara sıra, ama fasulyemiz çok harika verdi. Bakın böyle. Sırasıyla bamyamız var. Bamyalarımız derseniz yine öyle. Çok güzel. Yani çok güzel bamyalar vermiş. Orada nanemiz var sırasıyla. Ondan sonra salatalıklar. Öyle yani bol şekilde sebzesi var. Bakın. Bakın. Bak salatalıklar. Salatalıklar çok güzel. Yere kadar salatalık vermiş böyle. Bu tarafta aynı. Bu tarafta şöyle bakarsak eğer, bakın. Şuraya bak, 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 bak. Tabi almayı unuttukları da var. Bunu böyle bakın. Çok güzel. Salatalıktan sonra gelelim patlıcanlara. Patlıcanlar böyle dolu dolu, dolu dolu. Taşıyamıyor. Taşıyamadığı için sopa dikiyoruz. Bakın. Böyle bir evlik, iki evlik ne değil. Bir ev için yapıyoruz ama çok güzel patlıcanlar. Dolu dolu. Biberler yıkılıyor. Yıkılıyor denir hani, yıkılıyor diye bir tabir vardır. Biberler inanın doluluktan yıkılıyor. Biz biberlere aha böyle sopa dikiyoruz ki yıkılmasın diye. Bakın biberleri. Biberler çok güzel biberler böyle. Bakın. Bak şu ince bibere bak. Bak, bak. Bak. Hep dolu. Dolu. Mükemmel maşallah. Burada hiçbir zaman tarımsal ilaç kullanmadı. Kullanmadık daha doğrusu. Hep organik ilaç kullandık. Bakın ince biberleri. Bakın.
İnce biberleri. Ve hiçbir zaman fenli gübre de kullanmadık. Bakın köy biberleri bak. Köy biberi bunlar. Burada kullandığımız biber şeyler, gübreler keçi gübresi. Yani her şey doğal. Domateslere geldik. Çeri domatesleri. Çeri domates derseniz bakın. Bakın bakın. Şuna bak. Bunlar içine doğru böyle. Üf. Daha içleri görünmüyor bakın. Daha içeri değil. Çeri domatesi. Buraya geliyoruz. Normal. Normal domatesler. Bakın. Maşallah maşallah şuna bak. Bak. Oh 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 oh. Maşallah. Allah herkesin bahçesine böyle ürünler versin. Ben de tabii bunu bakmaktan mutluluk duyuyorum. Böyle güzel ürünler verdikçe ben de çok seviniyorum. Çünkü yaptığım işin karşılığını görüyorum. Diyorum ki ha demek ki harcadığım emek boşa değil. Bakın. Şurada pembe domatesler bunlar da. Bakın. Bakın pembe domatesler. Çok güzel. Çok güzel pembe domatesler. Bakın. Her taraftan vermiş. Yaptığın işin karşılığını ne yapmış? Vermiş. Ne vermiş? Toprak ana. Niye ana? Veren, doğuran, çoğaltan.